Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Migros Market sekiz Ekim iki bin yirmi beş tarihine kadar geçerli indirim kataloğunu incelemeye başlıyorum. Migros beyaz peynir üç yüz elli gram yüz kırk dokuz lira. Migros tam yağlı sürülebilir taze peynir kırk sekiz lira. Migros süzme yoğurt dokuz yüz gram seksen sekiz lira. Migros kakaolu sade tahin helva beş yüz gram elli yedi lira. Migros tam bir çıtır kakao kremalı gofret dörtlü paket yirmi iki lira. Migros sütlü çikolatalı dolgulu bar on bir lira. Migros barbunya beş yüz gram altmış lira. Migros bezelye konserve kırk lira. Migros mayonez yüz yedi lira. Migros Türk kahvesi yüz gram elli beş lira. Migros ultra yoğun çamaşır suyu yüz on sekiz lira. Migros yüzey temizleyici çeşitleri dört litre yüz üç lira. Dana yemeklik gerdan kilogramı dört yüz elli lira. Kuzu incik kilogramı yedi yüz lira. Uzman kasap İzmir köfte üç yüz yirmi gram yüz yetmiş lira. Uzman kasap kuzu paça dörtlü yüz lira. Kuzu kelle iki yüz elli, dana işkembe iki yüz, dana paça yüz lira. Banvit piliç şnitzel yedi yüz gram yüz yirmi lira. Kemsan tavuk suyu yirmi altı lira. Bir alana bir hediye. Uzman kasap poşetli bütün piliç kilogramı seksen beş lira. Uzman kasap kalçalı but seksen lira. Uzman kasap baget kilogramı doksan lira. Uzman kasap pirzola kilogramı yüz altmış lira. Uzman kasap kanat iki yüz yetmiş lira kilogramı. Migros yemeğe hazır karışık salata elli lira. Polonez sucuk iki yüz kırk gram iki yüz yetmiş dokuz lira. Maret onlu sosis üç yüz dokuz, Namet piliç füme yetmiş beş lira. İkbal ızgara dana dilimli sucuk iki yüz kırk gram iki yüz elli dokuz lira. Polonez hindi salam çeşitleri elli lira.
Köseli tam yağlı olgunlaştırılmış beyaz peynir kilogramı iki yüz seksen dokuz lira. Namet dana parmak sucuk dokuz yüz yetmiş dokuz lira. Pınar Şölen Macar salam kilogramı yedi yüz altmış dokuz lira. Sancak tam yağlı olgunlaştırılmış Bergama tulum peyniri kilogramı üç yüz doksan dokuz lira. Bergen Anadolu eski kaşar peyniri kilogram fiyatı dört yüz yetmiş beş lira. Yeşil Kozan tam yağlı beyaz peynir yüz seksen dokuz lira. Tahsildaroğlu klasik inek peyniri kilogram fiyatı dört yüz yirmi beş lira. On süt tam yağlı olgunlaştırılmış beyaz peynir altı yüz gram yüz yetmiş lira. Lavaş kiri otuz iki porsiyon yüz yetmiş lira. Meriç hellim peyniri iki yüz yirmi beş gram doksan lira. Murat Bey burgu peynir yüz lira. Taciroğlu tam yağlı taze tava peyniri altı yüz gram doksan lira. Pınar Salamura tam yağlı beyaz peynir sekiz yüz gram üç yüz otuz dokuz lira. Luna klasik kase margarin kırk dokuz lira. Bir alana bir hediye. Eker bidon yoğurt iki kilogram yüz lira. Pınar organik yoğurt bir kilogram seksen beş lira. Yorsan susuluk ayran on altı lira. Sütaş pratik şişe ayran bir litre otuz yedi lira. Sek probiyotik kefir çeşitleri yirmi yedi lira. Eker kaymak iki yüz gram seksen beş lira. Pınar İllaki İnegöl köfte üç yüz doksan gram dört yüz otuz lira. Bir alana bir hediye. Öncü yağlı siyah zeytin bir kilogram iki yüz elli dokuz lira. Sütaş dilimli tereyağı bir kilogram beş yüz lira. Sera Aydın kırma zeytin bir kilogram yüz altmış dokuz lira. Fora doğal siyah zeytin kilogram fiyatı iki yüz seksen dokuz lira. Cem Ayvalık taş kırma zeytin kilogram fiyatı yüz yetmiş dokuz lira. Tahsildaroğlu ezine peynir çeşitleri adet fiyatları üç yüz yirmi lira. Tahsildaroğlu kahvaltılık lor peyniri yetmiş beş lira. Taze kaşar peyniri dört yüz gram iki yüz lira. İzmir tulumu iki yüz altmış beş lira. İçim krem peynir yetmiş altı lira. İçim şef krema elli yedi lira. İçim organik süt bir litre elli dokuz. İçim kaymaksız yoğurt iki kilogram yüz yirmi lira.
Torku ayran iki litre altmış dört lira. Torku çiftçi sütü günlük bir litre altmış lira. Torku süzme peynir dört yüz elli gram doksan sekiz lira. Torku lor peyniri beş yüz gram altmış beş lira. Torku beyaz peynir dokuz yüz gram yüz doksan sekiz lira. Torku tam yağlı kaşar peyniri üç yüz elli gram yüz kırk lira. Torku tereyağı bir kilogram dört yüz elli lira. Algida Cardor Selection çeşitleri yüz yetmiş dokuz lira. Algida uslu usulü çeşitleri yüz otuz beş lira. Komili ayçiçek yağı beş litre dört yüz elli lira. Sırma mısır yağı beş litre üç yüz elli. Fisko birlik fındık yağı beş litre altı yüz lira. Sinangil un beş kilogram yüz elli lira. Pastavilla makarna çeşitlerinde yüzde otuz indirim uygulanacak. Bor şeker toz şeker beş kilogram yüz doksan lira. Tat basmati pirinç bir kilogram doksan lira. Hasata Osmancık pirinç iki kilogram yüz seksen lira. Reis kırmızı mercimek bir kilogram yüz yirmi lira. Reis bulgur çeşitleri bir kilogram kırk beş lira. Yayla uzun tane pirinç iki kilogram yüz lira. Yayla koçbaşı nohut bir kilogram yüz lira. Tat kornişon turşusu doksan lira. Tamek domates salçası yedi yüz gram elli beş lira. Tat biber salçası beş yüz elli gram seksen lira. Tada sürülebilir ton balığı altmış beş, Tukaş garnitür konserve otuz lira. Çaykur Rize turist çay bir kilogram iki yüz kırk beş lira. Nescafe üçü bir arada, ikisi bir arada on beşli paket doksan lira. Erikli altı çarpı bir buçuk litre avantajlı paket yüz on dokuz lira. Uludağ Frutti Extra çeşitleri bir litre kırk dört lira. Saka doğal maden suyu altılı paket kırk beş lira. Sırma vitamin aromalı mineralli içecek çeşitleri altılı paket altmış lira. Çamlıca limon aromalı gazoz çeşitleri altılı paket yetmiş beş lira. Çamlıca gazoz portakal bir buçuk litre otuz beş lira.
Uludağ meyveli içecek çeşitleri bir litre otuz dokuz lira. Züber aromalı çay çeşitleri otuz sekiz, Kapi çeşitleri bir litre elli lira. Lipton Ice Tea çeşitleri bir buçuk litre pet kırk bir lira. Dimes içecek çeşitleri bir litre kırk sekiz, Dimes sıkma meyve suyu çeşitleri yüz yirmi dört lira. Sarelle kakaolu fındık ezmesi iki yüz yirmi lira. Lotus bisküvi kreması yüz altmış beş, Tamak geleneksel reçel çeşitleri altmış dokuz lira. Torku tahin helva yüz, Torku tahin yüz kırk, Torku üzüm pekmezi yüz elli beş lira. Anavarza süzme çiçek balı sekiz yüz elli gram dört yüz lira. Mastonot kavrulmuş kaju fıstığı yüz lira. Peyman bahçeden iç ceviz yüz on, Emsal Osmaniye kabuklu yer fıstığı otuz üç lira. Dovido kuru incir yetmiş sekiz, Dovido kuru üzüm kırk beş lira. Peyman popcorn çeşitleri yirmi sekiz lira. Lay's Ruffles çeşitleri elli bir lira. Doritos kırk beş lira. Ülker Altınbaşak tahıl cipsi çeşitleri on beş lira. Eti pizza kraker on iki, Eti susamlı çubuk kraker yirmi lira. Torku bitter sütlü çikolata çeşitleri otuz beş lira. Albeni büyük boy on yedi, Metro büyük boy on altı lira. Çokonat gofret yirmi, Kokostar Hindistan cevizli on lira. Bal parmak çıt kapak yayla çiçek balı üç yüz elli gram iki yüz elli lira. Omo sık yıkananlar yedi buçuk kilogram üç yüz lira. Omo sıvı deterjan çeşitleri iki yüz doksan lira. Bingo yumuşatıcı çeşitleri yüz altmış lira. Alo Platinum toz deterjan yedi kilogram dört yüz lira. Cif krem çeşitleri yüz otuz lira. Dalan sıvı sabun çeşitleri üç litre doksan lira. Acı sprey çeşitleri seksen beş lira. Persil Power Gel deterjan çeşitleri yüz seksen, Persil toz deterjan çeşitleri yedi kilogram üç yüz lira.
Ariel sıvı deterjan iki yüz on, Ariel toz deterjan beş buçuk kilogram üç yüz yirmi lira. Süper Milo bambu katkılı tuvalet kağıdı kırklı iki yüz kırk lira. Süper Milo bambu katkılı kağıt havlu on altılı yüz altmış lira. Süper Milo dev havlu kırk lira. Head and Shoulders şampuan çeşitleri yüz lira. Blendex şampuan çeşitleri yüz beş lira. Clear Men üçü bir arada şampuan ve duş jeli çeşitleri yüz altmış lira. Palmolive duş jeli çeşitleri yüz kırk lira. Molped Ultra Super Eco çeşitleri yetmiş lira. L'Oreal Paris saç boyası çeşitleri üç yüz yirmi lira. Arkonem kavanoz krem çeşitleri yüz, Arkonem tüp krem çeşitleri elli beş lira. Pantene şampuan çeşitleri yüz, Pantene saç kremi çeşitleri doksan beş lira.